Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Turhal canlı hayvan pazarına geldim. Bugün pazar çok yoğun. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. Bugün 24 Şubat 2021. Bulunduğum yer Turhal Canlı Hayvan Pazarı. Arkamda görüyorsunuz. Müthiş bir yoğunluk var. Yani son zamanlarda gördüğüm en yoğun pazarlardan biri. Çekimlerime birazdan başlayacağım. Kanalıma abone olmayı, beğenide bulunmayı, özellikle yorum atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Tanıyalım seni.
Amasya Taşova Fazlı Sarı. Belevi Köyü.
Fazla abi. Evet. Çamuşları getirmişsin.
Evet.
Ne istiyoruz bunları abi?
Balaklı olan 6000 lira.
6000 lira. Bunlar?
Düve 26 lira. İkisi de 6500 lira. Erkek comba.
Evet.
Dur oğlum.
Erkek cumba diyorsunuz.
Dur oğlum.
Şöyle de çekelim. Hep soruyorlar. Denk geldi, kaçırmayalım. Abi satı pazarın olsun. Kolay gelsin.
Teşekkürler efendim.
Eyvallah. Garibim de.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl ya?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Yine geldik Turhal'a. Merak ediyorlar.
İyi abi, hoş geldin.
Biz de dedim bir daha gidelim.
Biraz soğuk ya hava.
Yok. İyi iyi hava. Bize göre iyi de bakalım yazın nasıl olacak hava.
Yazın güzel olur inşallah.
Getirdin mi hayvan yoksa satacağım mı?
Getirdim, sattım.
Ne çabuk ya. Ha, kaşla göz arasında götürmüşsün.
Niye gülüyorsun lan Mustafa?
Satamadın ya abi, duruyor ya da.
<laughs> Gırgır yapma lan.
Sana mı çıkıyor Murat, ne diyorsun?
İyiyim sağ ol emmi, hoş geldin.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Selamünaleyküm gençler.
Selam dayı.
Nasılsınız?
İyi dayı, Allah aşkına.
İnek getirmişsin.
Evet dayı.
Bir tane mi?
Bir tane.
Doğum yapmış mı bu?
Bir doğum yapmış herhalde.
Yani. Ne istiyorsun buna?
Buna 9 istiyorum.
9. Şöyle. Diğer kardeşlerimi de çekeyim hayvanlarıyla birlikte. Senin 3 birlikte misiniz?
Aynen abi, 5 tane.
5 tane. Kaç aylık bunlar?
Birer yaşındalar abi.
Birer yaşındalar. Ne istiyorsunuz bunlara fiyat?
30. Hepsine 30.
Hepsine 30 bin lira. Şöyle de arkadan da alalım.
Çarşı pazarınız bol olsun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam dayı.
Nasılsın abim?
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
5 tane malım var.
Var abi, 5 tane 7 tane var.
Arkadan hayvanlar geçiyor. Bunlara ne istiyoruz düvelere?
62'şer.
6200.
6200'e.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar birer yaşında.
Birer yaşında.
1,5 o aralarda.
Eyvallah. Çarşı pazarın bol olsun abim.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Hayırlı işlerin olsun.
Sizin de. Burada da.
Televizyon.
Hepsi düve değil mi abi bunların?
Hep düve abi, hep düve.
Kaçar aylık bunlar maşallah?
Ha bunlar 5'er 6'ar aylık anca öyle.
5'er 6'şer aylık.
He, 3 aylık, 4 aylık var.
Evet. Fiyatları ne? Söyle bakalım.
Fiyatlarına 54'er diyor. Üst üste 54'er diyor. Şu baştan. Şu baştan böyle üst üste.
54.
He, 5400 diyor tane.
Anladım. Çarşı pazarın bol olsun abi.
Sağ ol babam.
Görüşürüz.
Hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah.
Ya hızlı hızlı git de gel hadi çabuk.
Selamun aleyküm abi. Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim.
Danaları getirmişsin.
Getirdik Allah'a izin verirse.
Kaçar aylık?
4 aylık, 5 aylık.
4 aylık, 5 aylık. Bu sıra, o sırada senin mi?
Yok.
Sadece şu senin.
Bu sefer.
Fiyat ne istiyoruz bunu abi?
Fiyat 6'şer diyoruz abi.
6000 lira.
Evet.
Pazarlığı da var.
Pazar payımız var.
Uygun bir şeye gidecek yani.
İkram edeceğiz Allah nasip ederse.
Evet. Çarşı pazarın bol olsun. İyi günler.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun kardeşim.
La ben sana çok demiyorum, 20-21 demiyorum ki.
Hangisine pazarlık yapıyor?
Şu 3 tane tane abi.
Şunlara.
Evet.
Ne istiyor?
1, 2, 3. 18,5'a götür dedim.
18.
O da 17,5 alayım diyor.
Yani. Hadi bakalım.
Hadi hayırlı olsun. Seni medyaya bile çıkarayım. Baksana daha ne istiyorsun?
Şapkayı da çıkar da maskeyi seni tanısınlar.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlaşın abi de görelim ya.
İş sen de abi.
Bana. Sen bir şey
Kaça kaça? Yok abi. Zarar diyorum abi. Olsun sabahtan beri mi? Etmiyorsam şeref ediyorum abi, zarar diyor. Zarar. Düğelerinden bir al kardeş, hepsini bir al. La düğe alayım diyorsun. Ha sana düğelerinden bir al. Simente düğelerinden.
Ya bahane.
Yordun beni her Yakup abi ya. Şöyle hesapla kardeş, dur şöyle hesapla. 8, 6, 3,
Bir çuval ekmek mi? Ekmek yiyecek sonra yesin.
Bitiremedi pazarlığı.
Bitiremedik pazarlığı. Dur tek tek hesap yap hadi beraber hesap yap.
Biz hesap ettik.
250.
Ustalar yap.
Vallahi cıvıtmıyorum. Sen ne yapıyorsun pazarlığı? Açama açama. Vallahi açama.
Yapmayalım biz bunu.
Yapak.
Ya dur Recep abi tamam ya bir laf kolun ya.
Yo yo Recep.
Dur ya.
Ya eşleri var bakalım var.
Sen hayırlı olsun desene.
750 ya 750 ya. Madem öyle tek laf konuşun hadi uzatsan ama. 100 lira koymuyorsun o da senin. La dayı bırak hele sen de ya.
Kaç lira?
Baş konuşuyor la.
Yüzü verme. Verme verme.
Sen hiç içeceğiz ya.
Ben sana yüzü almam da kendini nerede görüyorsun sen ya?
Ya ucuz değil kardeşim Recep ya.
Ne ucuz değil ya?
100. Lan abi bir laf konuşuyor.
Kim veriyor aşağıya?
Dur da kırmasınlar bizi ya.
Kim veriyor aşağıya?
Allah Allah. 750 ya.
La benim de işim var, işime bakacağım abi.
Bak hadi o zaman 700'e daha uzatma haydi.
Hay senin yüzün bas.
750. 50 kağıdı verirse mi? Sen 750 ya vermem 700 kağıdı.
Senin elini lan şu kutuyu lan. Lan arkadaş tutsana.
Vermem hayır aşağınıza.
Lan hayırlı olsun abi.
700 kağıdı.
Ya ben vereyim.
Hayırlı olsun.
O zaman ben hayır.
Hayırlı olsun diyelim ya. Sivaslı dayım yine bitirdi.
Tamam ben hayır. Dur o zaman.
Çarşı pazarınız bol olsun abim.
Lan ne kadar inadımsın.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi. Ne kadar inadımsın ya.
Burada genç kardeşim var. Merhaba abim, nasılsın? Allah'a şükür. İneklerim var. Ne istiyorsun bu ineklere? İkisine 11. Çarşı pazarın bol olsun. Sağdan soldan geliyor inekler. Nasılsın abi? Ne istiyoruz buna? 14 lira diyoruz. Gebe mi? Yakın doğum mu yoksa var mı?
7 aylık.
Evet, 7 aylık.
Sır canım o. Gebe 14 lira. O 7 aylık gebe bu.
Buna ne istiyor?
O 11 lira.
Bu 11 lira. Onda var mı gebelik?
Yok o kısır, o kasap.
Kasaplık.
Aha kısır bak hala hoca. Aha. Kısır bu. Gel.
Devam edelim. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyiz.
İneği de getirmişsin. Buzağısı da var.
Evet.
Dişi mi o?
Dişi.
Ne istiyoruz bunlara?
16 diyoruz.
16 diyoruz.
Evet.
Kaç doğum yapmış?
Üçüncü.
Üçüncü.
Evet.
Evet. Çarşı pazarın bol olsun abi, görüşürüz.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Pazarda inek çok ya. Yani şuradaki Evet, bir pazarlığa denk geldik.
Ayak yapmıyorum. Vallahi 15'e.
Sağlam olsa ne yapayım?
Vallahi Özgür 15'e vermedim. Yok 15'e veremem yok.
Mal iyi mal, mal iyi mal.
Selamun aleyküm.
Merhaba, kolay gelsin abi.
Eyvallah, size de kolay gelsin.
Yok yok. He?
Sağ ol abi.
Duran abi.
O güleyim 15'e ver.
Duran abi.
Yok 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 veremem abi 15.
Olacak 15 bırak şimdi, 15 bırak. 14 yapma ki.
Yok abi 15'e.
Hayır yok 14.
Yok lan 15'e.
Yok 15.
Ödürem 15'e veremem.
Lan git.
Yok ya 14.600 Çorum'dan 14.600 aldım.
14.
Bir dinle dinle.
Allah Allah. Al gelsin sen bu yine.
Yok lan 15'e aldım.
Hayır gelişine bir dakika.
14.600 aldım. Bir tane malına gelip Çorum'dan geçenler.
La gelişine.
Yok abi yok. Hıdırım yok. Para kazanmıyor.
Gel. Bizden alma. Gel 200 lira bırak.
Özgür. Yok benim para kazan.
La 200 lira bırak.
Yok lan.
Bana bak bana.
Ya Hıdır emmi senin bu ahlakını hiç sevmiyorum biliyor musun?
Vallahi 200 lira. Niye Allah razı olsun ki çapandan?
15'e veremiyor ya. Allah razı olsun.
Niye sen gel benim malımı sat lan.
Zarar ya abi.
100-200 milyon adam kırılır mı lan?
Yok abi 15'e veremiyorum abi. 15'e veremem abi.
200 lira çak.
Kaçıyor kaçıyor. Ya boş konuşuyor ya.
Sahi mi?
Vallahi veremiyor 15'e abi ya Çorum'dan gir abi.
Duran abi 15 para birbirimize her zaman lazım.
Yok o değil 15'e bir tane.
Git yürü. Ne olur?
Ya Hıdır emmi'nin hala 15 Özgür 15'in götüne.
Sattım. Sattım lan.
Yok yok.
Sattım git.
Özgür 15'in götüne.
Tamam tamam.
Nasıl oldu ya? Sattım diyor, aldım diyor.
Allah İsmail.
Lan sen satmasın.
Bak hele bu ekmek
Bunu mu sattı?
Gel hadi.
yemeden sonra lan yok.
Bir tane tokat atacağım.
Buzağısı da var.
Ekmek yemeden sonra.
Erkek.
100 bin lira ver geri sana ver.
Yok
100 bin lira veremezsen. Gel her yerden harcama o parayı alma.
Hop.
Bak hala ekmek yemiyor. Bak üşütme öyle dedim.
Aldı gitti adam. Git. Yapma etme dedi. Adam aldı.
Ekmek yemiyor ki abi ya. Lan abi meme kurulmadan kardeş sana vermediler. Sen veriyor musun?
15'e gitti.
Diye bak. Ekmek yemiyor mu?
Çil çil paralar.
Şimdi kardeş şu ineği ben 12 veriyorum.
Bir yandan da abimle konuşayım. Nasılsın abim?
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Valla bugün inek mi var bu pazarda ya?
Bugün çok kalabalık abi ya.
Aynen. Şimdi 3, 6.
Fiyat da çok pahalı.
Bunlar 3 tane burada var.
Bir aldım. Hayır
5 tane abi.
2 de burada var. 5. Birinin buzağısı var.
Yani ikisinin imzası var ya, bu yandaki var.
Ötekinin de var. Bunlara ne istiyoruz?
Vermedi. Burada da vermediler.
Onlar 8,5 ona diyor. 8 ona diyor. 12 buna diyoruz.
12 buna diyor.
Sana var mı ya?
13,5 danalı ne istiyoruz? 17 de bu danalı ne istiyor abi?
17 de buradan al yine istiyoruz. Şöyle çekelim.
12.300'e ikisini bir aldım.
İnekleri de gösterdik. Çarşı pazarın bol olsun. Görüşürüz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Çok şükür yiyecek abi.
Allah daha iyilik versin.
Danalara ne istiyoruz?
Danalara 7'şer lira diyor abi.
7'şer lira diyor. Kaç aylık bunlar?
Bunlar 12'şer 13'er aylık işte yaşındalar.
12 yani. Şu baştakiler de sizin mi? Bu düve?
Bu arkadaşın bu inek ha, bu arkadaşın.
Arkadaşın. Ona ne istiyoruz?
O gebe 7 aylık.
7 aylık gebe.
12,5 lira diyor.
12,5. Başka hayvanınız var mı?
Var.
Merhaba. Nasılsınız?
Ben Eftal abi. Çorum'dan.
Eyvallah. Evet, 2 gün önce de Çorum'daydık zaten.
Bize zileli yok abi.
İzleyin, takip edin.
Takipteyiz abi.
Şunlar kimin?
Onlar da arkadaşın.
Bilmiyorum da inekler bizim.
Gel lan çeksin seni de gel.
<laughs> Selamun aleyküm size de.
Çek oğlum.
Ne istiyoruz bunlar abi?
6 6.
6. Buna. Bu da 6 diyorsun.
Yok.
7'lerdedir o.
Evet. Şu baştakiler de sizin mi?
Onlar benim değil.
Onlar kimin?
Baştakiler bizim.
Sizin. Bunları da hemen sıradan gidelim yani. Ne istiyoruz abi bunlara?
Onlar bizim değil, inekler bizim.
Ha, şu inek ve buzağısı var.
Evet.
Hani bizi çekmiyor mu abi?
Bunlara ne diyoruz abi?
Buna 14,5 diyor. Erkek buzağısı var.
14,5 var.
2 aylıkta çekili.
Abiden de şöyle bir fırça yedik, beni çekmiyorsun dedi. Ha, çekiyorum şimdi. Tanıyalım abi seni o zaman. Herkes tanısın. İsim, soy isim, nereden geldin?
Zile'den geldim kardeş.
Tokat Zile.
He.
Zile'nin pazarı var mı?
Var.
Oraya da bir gelelim bakalım ya.
Gel salı günü, gel salı günü.
Salı günleri.
Salı günlerin oranın pazarı.
Evet. Salı günü ben Niksar'ı çektim. Bugün çarşamba Turhal. Ondan sonra inşallah.
Haftaya salıda bizim misafirimiz var. İnşallah.
Çarşı pazarınız bol olsun.
Sağ ol abi.
Sağ ol.
Burada da bir ineğimiz var. Buza erkek.
Anası erkek.
Buna ne istiyoruz?
Buna 13,5 diyorum dayı.
13,5 diyorsun. Alan olursa kaça bırakacaksın en son? Çaktırmadan söyle.
Vallahi en son diye bir şey yok ki. Nerede buluşursak orada.
<laughs> Tamam. Çarşı pazarınız tekrar bol olsun diyelim.
Sağ ol, sağ ol.
İşiniz gücünüz rast gelsin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyiz abi.
Aynı zamanda takipçim söyledi. Memnun oldum.
Ha.
Şunlar mı sizin?
Bunlar arkadaşın şu tek benim kaldı.
Evet abi.
Tek kaldı.
Aha.
Bu yaşını geçmiş.
Bir yaşında falan var.
He.
Öteki abi.
Maşallah. Ne istiyoruz buna?
Buna 13,5 diyoruz.
13,5 diyoruz. Abininkileri de çekelim. Danaları. Bunlar abi kaç aylık?
Bunlar ikişer yaşında abi.
İkişer yaşında. Ha.
Bunlar kurbanlık.
Kurbanlık diyorsunuz. Dün de biri yazmış abi kurbanlıklar ne zaman çekeceksin diye, denk geldi çekiyorum. Bunlara ne istiyoruz abi?
9300 abi.
9300.
Tanesi 9300 abi.
Bunlar şu anda canlı ağırlık ne gelir abi? Tarttın mı hiç?
Canlı ağırlıklardan 450 civarında.
450 civarında maşallah.
Çarşı pazarın bol olsun abi.
Sağ olasın.
Eyvallah. Görüşürüz abi. Kendine dikkat et. Burada da kardeşimin düveleri var.
Emre'nin düveleri de çek bak.
Emre abim nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyiz. Gidiyoruz geliyoruz, hep seni çekiyoruz maşallah. <laughs> Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar 68'er diyor abi.
6800. Bunlar kurban oluyor değil mi?
Oluyor. Kapaklı bunlar abi. Kapaklı bunlar.
Evet. Emreciğim görüşürüz. Kendine dikkat et. Çarşı pazarın bol olsun. Eyvallah.
He? Ben karışmam.
3 aylık gebeymiş yani.
Ben bilmem.
3 aylık gebe. Satan ne istiyor ona?
Satanı boş ver, satanı hiç karıştırmıyor.
Satan ne isteyecek, alanda ne isteyecek onu da öğrenmemiz lazım.
Satan 9,5 istiyor.
9,5. Öte de 8 diyor. Hadi bakalım.
La al deyince al şu duvarı.
Alacağım, alacağım. 8 vereyim ben.
La bırak senin
Satan 9'dan aşağı olmaz.
Onun
Ama biz 8,5'a yapacağım.
Lan baba, ismi ne senin? Mehmet. Mehmet. Senin dediğin de olmaz, onun dediği de. Miyancı öyle yapar.
Dayı bakıdırım bak düveye. Dayı.
3 aylık gebe düve.
Dayı.
9 diyor.
Düveye bakıdırım yalnız.
Bak kardeş bak, kısır çıkarsa ben veririm parasını. Ben baktırdım. Kuzacı çıkarsa parasını sen verirsin.
Tamam.
He.
Öyle olur da.
Yalnız bir ben yaptırdım, bir de sen attırdın, ondan sonrasına ben karışmam. Doğru mu abi?
Tabii canım.
He. Ondan sonrasına ben karışmam kardeşim.
Ya sen boş konuşuyorsun ya. Sen ekmeği yemeği bilmiyorsun ya.
Numaranı da verirsen aşk kağıdını haftaya veririm.
Vereceğim.
Haftaya pazartesi ben Çorum'a gelirsem bana 10 bin lira para istersin.
Sana bununla gönderirim, Çorum'a gidiyor bu. Bundan da gönderirim.
Evet, bu kadar net konuşuyor abi.
Ya net konuşuyor da. Bakmıyor. Hacı abi. Ne veriyorsunuz?
Geldin mi abi? Nasılsınız?
İyi Aytekin abi.
Her yerde birlikteyiz yani.
Niksar her tarafı çekiyor geliyor maşallah.
Aytekin abim seviyor seni. Aytekin abi malları çek. Bunları muhtara verdim.
Aldı mı?
He aldı.
Hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Kaça aldın abi?
Bunları 11'er buçuğu aldı abi.
11'er buçuk.
Gürbüz nerede ya?
Burada.
Gürbüz.
Yarın da Şarkışla'da görüşürüz abi inşallah.
İnşallah inşallah.
Çarşı pazarın bol olsun.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Eyvallah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abim, nasılsın?
İyi abi, ne yapalım, devam. Maşallah çok geliyorsun bizim buraya.
Seviyorlar bu pazarı, biz de gelip çekiyoruz.
İyi yapıyorsun abi. Gel.
Her yorumlarda istiyorlar.
Teşekkür ederim. Merhaba Abi.
geliyoruz. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 10 lira diyoruz.
10 lira.
Evet. Şu arkadaşı da çek bak. Bu arkadaşı da çek.
Oradan güneş vuruyor.
Gel bu tarafa gel. Bu arkadaşlar da çek.
Bunlar nereden geliyor?
Bunlar Şenyurt kasabası.
Şenyurt kasabası.
Buraya Turhal'a bağlı. Ben Tatlıcak köyü.
Evet.
Çarşı pazarın bol olsun abi. Görüşürüz yine.
Sağ ol, teşekkürler.
Evet, bu tarafa geldik. Burada da danalar var. Abimiz miniş. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Tanıyalım abi seni.
Biz Niksar'dan geliyoruz.
Niksar'dan geliyorsunuz. Ben de dün Niksar'da çekim yaptım. Vallahi çok güzel pazardı yani. Al ver günüm yapıyor orada.
Niksar'ın satışı buraya göre biraz daha iyi.
İyi, çok iyi.
Yani potansiyeli buradan biraz daha iyi.
Burası büyük. Burada da var yani. Oluyor.
Satış orada biz çok memnunuz pazarımızdan. Burada da iyi illaki ama biraz bu ara erkek malda biraz kırgınlık var tabii.
Evet.
Bu tip mallarda biraz ayağını indirdi bu ara. Şu anda genelde düve ile kurban tipi tosunlar biraz daha albenisi yüksek olan mallar.
Evet abi. Evet.
Millet kısa vadede para kazanmak için uğraşıyor. O yüzden de kısa vadedeki kazancını, yani aldığı malı paraya çevirmek için uğraşıyor.
Aynen.
Bu yüzden uzun vadeye biraz cesaret edemiyor açıkçası. Bundan dolayı da bu tip mallarda biraz durağanlık var şu anda.
Evet.
Ama bir iki ay içinde bu tekrar dönecek muhakkak.
Evet. Bu danalar kaç aylık?
Bunlar birer yaşı ortalaması.
Birer yaşında.
Birer yaşı.
Fiyat ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 7'şer buçuk.
7500 diyoruz.
Yani o bantlarda gidiyor.
Aynen. Pazarlığı da var zaten.
Aynen. Bunu mu soruyorsunuz? Buna 8 diyoruz abi. 8.
Görüşürüz abim.
Görüşürüz abi. Kolay gelsin size de.
Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Tanıyalım abi sizi.
Ben Tokat Niksar Kadir Kızılaslan.
Yani şansa da hep Niksarlılar denk geldi. Şunlar senin mi abi?
Bura benim.
Şu dana, bu da dana. Hepsi dana. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara yedişer buçuk.
7'şer buçuk. Gayet güzel. Çarşı pazarınız bol olsun abi. Görüşürüz.
Eyvallah.
Selamun aleyküm.
Selam abi, hoş geldin abi.
Pazarın biraz dibinde kalmışsın böyle.
Vallahi öyle oldu abi, biraz geç geldik yani.
Yani hangileri sizin?
İki benim abi.
Şu.
He.
Bunlar dana. Kaçar aylık bunlar?
Kurbanlık abi. Bunlar ikişer yaşında abi, kurbanlık.
Kurbanlık.
Kapak.
Kurbanlık. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar 15 lira diyor abi, 7'şer buçuk.
Evet.
Hadi pazarlığı yaparız, adam da çeksin hadi.
Tek siyah ver.
Tek ne olacak?
Oğlum tek ver ya.
Ulan çift alsana la.
Tek param var oğlum, ne olacağım? Niye sana ben boynumu bükeyim?
Ya kalan hakkı
O zaman 13 liraya.
Adam mert satıcı.
Fatih'i gönderirim yanına.
Vallahi öyle bir şey yok abi.
Ben dönüyorum, o da dönüyor. <laughs>
He?
Ne?
O zaman Fatih'i gönderirim.
Fatih neyi gönderme abi. Gönder, diyorsa çağır da baksın, yürü. Sıkıntı yok.
Fatih'i ararım gelir hayırlaşır.
Abi çağır o da bak. Çağır o da baksın abi.
13 liraya.
Siz benden alırken
15 diyor ikisine.
42 tane
15 14 aldı.
Hacı 14 de yapıyor. Yok abi etmez.
100
Hayır. 50 çıkart 14 lira mı?
Yok abi 13 liranın üstüne
14 lira.
Ulan verirler mi ağzı bozuk malı kaç? Sen kardeşinden nereden aldın kaç
Ulan tamam ağzı bozuk
Bozulmuş işte ağzı sen.
O da açmış abi o da
ağzı bozuk olmayanı ver.
Şunlara pazarlık yapacak inşallah.
14'e salla ya.
Salla 14'e. Tamam ağzı
sen düz la.
Ya abi ağzı bozuk olmayan
Mustafa ben dinlesene sen 14 lira.
Abi 14 abi. Peki abi.
Burada bir beyaz düvemiz var. Selamun aleyküm abi. Tanıyalım seni.
Ben Yozgat Kadışehri'nden Erdal Kaya.
Merhaba Erdal abi.
Merhaba.
Bu sizin herhalde.
Ha bizim abi.
Ne istiyoruz buna?
Buna 7,5 diyor.
7,5 istiyor.
7,5 istiyoruz. Soran var. Bugün pazar güzel yani.
Pazar güzel. Pazar canlı.
Sorguna da geliriz. Orada da çekeriz abi inşallah seni de.
İnşallah. Kardeş, oraya da geliyor. Sağ ol.
Eyvallah. Çarşı pazarın bol olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim vallahi Aytekin abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Ne var ne yok?
İşte dolaşıyoruz, çekiyoruz.
Pazar yine dolmuş bugün senin sayende.
<laughs> Çok sağ olun. Yani çektikçe insanlar geliyor tabii.
Allah razı olsun.
Almaya mı geldiniz, satmaya mı geldiniz?
Almaya geldim de aldık birkaç tane.
Nereden geldin abi?
Çayköy Kazova.
He. Aldın mı?
Aldım.
Kaç tane?
3 tane aldım şu an.
3 tane mal aldınız. Daha da bakıyorsunuz mu?
Doldu, ahır doldu daha, tamam.
<laughs> Tamam. Görüşürüz abi, kendinize dikkat edin.
Bize çay ikram edin. Kapat da.
Çekim yapayım ondan sonra.
Gel sen böyle.
Çay içtim mi şey oluyor, ne diyeyim sana, vakit kaybediyorum yani.
İşin rast gelsin abi.
Eyvallah, görüşürüz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Tanıyalım abi seni.
Ben Mustafa Can Bolat, Kapaklı Köyü'nden.
Kapaklı köyünden.
Yozgat'ın. Yozgat'ın.
Hemen buradan
Ben de çekerek derim. Ben De Fatih abla.
çekerek. Fatih abim, sende inek var, onda dana var.
evet İnek. O da simenter dana.
Tohumluk dana var abi.
Aynen.
Ne istiyoruz ona?
Danaya 9,5 istiyor.
9500.
Aynen.
Bu inek de gebe dedin.
Aynen. Bir ay var abi, 85 lira. Simenter
8500 mü diyorsun?
Aynen abi.
Eyvallah. Çarşı pazarınız bol olsun abi.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Görüşürüz, kendinize dikkat edin.
Siz de abi. Allah'a emanet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyi, sağ ol.
Allah'a şükür biz de iyiyiz. Bu sıra senin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizim ha.
Ne istiyoruz bu danalara?
11'er lira.
11'er lira. Maşallah.
Çekiyorum abi. Nasılsın?
İyisin, hoş geldin.
Allah'a çok şükür iyiyim. Hoş bulduk.
Allah iyilik versin.
Şunlar da var abi.
Bunlar da malak, bunlar da manda.
Bunlara ne diyorsun?
7,5 çiftine.
7,5. Hareketli biraz pazar bugün.
Biraz hareketli, çok şükür.
Yani yavaş yavaş.
Tabii bahar geliyor ya, yaylımdan mal çıkacak.
Aynen.
Onun karı var.
Evet. Çarşı pazarınız bol olsun. Görüşürüz abi.
Allah razı olsun. İşin rast gelsin.
Sağ ol. Arkadaşlar, Turhal Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun birinci bölümünü bitirdim. Birazdan ikinci bölümüne geçeceğim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olun, beğenide bulun ve yorum atmayı da kesinlikle unutmayın. Sizden temennim bu. Yine çekimlerime devam ediyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.